Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli ve sahbihi ve sellim ve ecmaîn. Bugünkü inşallah Rahman ashab-ı ikramı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ashablarının Rabbi Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisini ve bağlılığını ve günümüzdeki tasavvuf ehillerinin e, şeyhine karşı olan muhabbetlerini ve insanların kendi aralarında Allah için birbirlerini sevip Allah için birbirlerini buğz etmelerini anlatacağız. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahlakan bütün insanların en eftali, hayırların en ehyarı, yani en hayırlısı. Allah Azze ve Celle onu bütün alemlere ve bütün insanlığa ahlakın temsilcisi ve ahlakın örnek örneği ve onun eşi ve benzeri olmayan güzel bir ahlakla gönderdi. Peki Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahlak olduğu gibi bir önderlik, bir savaşta komutanlık, aile içerisinde bir baba ve evin reisi, akraba gözetmekte en güzel sıla-i rahim yapan, çocuklara düşkünlüğü ileri derecede bağlı olan Nebi Aleyhisselatü Vesselam sevgisi ve muhabbetini anlatacağız inşallah. Sevgi karşılıksız olan bir şeydir. Yani hiçbir karşılık beklemeksizin, hiçbir makam, mevki gözetmeksizin Allah için birbirlerini sevmek ancak mümin ve takva sahiplerinin işidir. Çünkü bu işi erbabı onlardır. Peki Allah için birbirini seven var mı? Evet, vardır. Allah için birbirini seven ve Allah için birbirini buğz eden var. Bir insan eğer bir kamili mürşidi, mürşide bağlanıyorsa ve bir evet Nebi Aleyhisselatü Vesselam eşi benzeri olmayan özellikler, özelliklere sahiptir. Ben bunu inkar etmiyorum. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bütün kainatın, bütün insanların en önemlisi ve en son derecede ahlakan ve insanlıkta örnek gösterilecek tek insandır. Lafımda caymıyorum. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı övmek de övmek de hiçbir şey eksilmez, yücelir Allah'ın izniyle. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşrikleri kız çocuklarını diri diri toprağa gömerken Nebi Aleyhisselatü Vesselam kız çocuklarına olan muhabbeti, sevgisinden o kızı Fatma'yı kucağına alıp Medine ve Mekke sokaklarını gezerdi.
Ve cenneti kadınların ayağının altına baş eden Allah'ın izniyle Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam komşuluğu haklarını en üst seviyede koruyan, gözetleyen ve komşularını seven insandı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam savaş hukuklarında, savaş esasında karşıdaki insanların kadın ve çocuklarının ölmesine, ihtiyarlarının vurulmamasına kesin emir verdi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ashabının arasına girdiğinde kimin peygamber ve kimin ashab olduğu bilinmezdi. O kadar mütevazi, o kadar ahlakı güzel bir insandı. Bu nedenle, bu güzel ahlak nedeniyle ashab-ı ikram Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı karşılıksız sevdiler. Hazreti Hamza radıyallahu anh'a diyorlar ki ya, ya Hamza, senin yeğenin olan Muhammed delirdi. Kendini peygamber ilan etti ve insanların beynini çalıyor ve sihir yapıyor, büyü yapıyor. Artık ne yapıyorsa kendilerine bağlıyor. Kendini peygamber ilan etti. Hazreti Hamza, evet o söylüyorsa doğrudur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyorsa doğrudur. Muhammed Emin diyorsa doğrudur. Misal ben kitaplardan okuduğum kadar acizane e, bazı meşayihler, büyük üstadlar, pirler diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a ilahın, yani Allah'ın oğlu deme, Allah'a ortak, ortak olarak onu koşturma. Yani Allah'ın oğlu veya Allah'ın ortağı veya Allah'ın bir e, kendisi olarak gösterme. Allah'ın Resulüne ne kadar iltifat edersen kifayetsiz kalır. Ama bugün günümüzde bazı insanlar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetini kalbinden, kalbinden çıkarmışlar. Telefonlara ve sosyal medyaya muhabbet duymuşlar. Ne yazık ki o hale geldik. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlara ve ümmetine olan sevgisini doğarken ümmeti ümmetim dediğinde, vefat ederken ruhunu teslim ederken de şehadet parmağını suyun içine koyup ümmeti ümmeti dedi. Böyle size bağlı olan bir peygamber, sizin için gözyaşı döken bir peygamber, sizin için Allahu Teala'dan af ile mağfiret dileyen bir peygamber, sizin için Allah Azze ve Celle'de ümmetim, ümmetini cehenneme koymamak için duada niyazda bulunan bir peygamber, sizin için kadınlarınızın ve çocuklarınıza zulmetmeyin, etmeyin diyen bir peygamber, ananıza babanıza itaatsizlik yapmayın diyen bir peygamber.
Ve akraba ziyaretlerini akraba ziyaretlerini gözetleyen diyen bir Peygamber aleyhissalatü vesselama biz onun örnek davranışını, onun güzel bu temsili ahlakını bir kenara bırakıyoruz. Yahudi ve günümüzde Yahudi ve müşriklerin ahlakını alıyoruz. Onların giyim ve kuşamları, onların muhabbeti, onların konuşmalarını. Bir baba evin reisiyken, evin reisidir. Bir baba o evde, o evin rızık temincisidir. Bir evlat babasına karşı baca baca üstüne atıp da hey kanki diyemez. Bu edep dışıdır. Size, bize bu edebi gösteren Peygamber aleyhissalatü vesselama sevgimizi en güzel şekilde göstermemiz lazım. Peki nasıl olacak o? Nebi aleyhissalatü vesselamın adı zikredinde Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimizde Nebi aleyhissalatü vesselam o salatü selamı alır ve Allahu Teala'dan niyaz eder. Ya Rabbil Alemin, sen de bu ümmetime salat selam eyle. Öyle bir sevgiyle, öyle bir aşkla ümmetine bağlıyken bugün ümmeti hüsranda. Bugün ümmeti Filistin'de şehit olan kardeşlerinin dertliyle dertlemiyor. Suriye'de şehit olan kardeşiyle derdiyle dertlemiyor. Bugün ekmek bulmayan, yemek bulmayan kendi komşunun derdiyle dertlenmiyor. Bugün babasının hangi alın teriyle o parayı kazanıp eve getirdiğini bilmeyip gidip babasının malından iPhone'ları alıyor. Özenmek, özenmek, özenmek. Allah'ın hiç sevmediği bir ahlaklardır. Hiç sevmiyor. Kimi özenine özenmeyeceksin? Yahudi ve müşrikleri özenmeyeceksin. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor ki Estağfirullah, onlar sizden razı olmazlar ve sizden hoşnut olmazlar. Ta ki siz onların dinine girmediğiniz sürece. Sen eğer onların dinine girer, onları hoşnut edersen direktmen Allah'ı inkar etmiş olursun. Ve İmam-ı Şafii'ye göre, yani şeriata göre dinden çıkan da katli helaldir. Ama bugün bugün biz dinden çıkmadığımız halde onların ahlakıyla ahlaklanıyoruz. Onların sevgisi, onların muhabbetini kalbimizden atalım. Allah ve Resul'ün muhabbetini kalbimize koyalım.
Karşılıksız sevmek dedik. Bir şeyhi seviyorsan, ona bağlanıyorsan, onda herhangi bir makam gözetmeksizin, onda herhangi bir mertebe beklemeksizin Allah için seviyorsan Allah senin makamını yükseltir. Allah senin mevkini yükseltir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşılıksız seviyorsan Allah da seni karşılıksız sevecek. Yani seni cennet ve cehenneme değil, kendi gölgesinin altında gölgelendirecek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ahirete, kıyamete bana en çok yakın olan, bana en çok salat selam getirendir. Bugün ümmeti Muhammed olarak doğru düzgün bir salat selam getirmiyoruz. Oysa ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de her daim ve her saniye ona salat selam ediyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha melaiketi yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de tam teslimiyetle salat ve selam edin. Tam teslimiyet derken dünya menfaatinden, dünya çıkarlarından çıkarak sadece Allah'ın rızasını gözetleyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat selam edin. Allah bizi Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın gül cemalini görmeyi nasip eylesin. Allah Azze ve Celle Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la Kevser Irmağı'nda buluşmayı nasip eylesin. Ve Allah Azze ve Celle bizi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın evlatlarından olan Hazreti Muhammed Mehdi ile beraber sancağın altında savaşmayı nasip eylesin. Allah Azze ve Celle Selahaddin Eyyubi Kürdi gibi nasıl Kudüs'ü fethettiyse öyle fethetmeyi bize muzaffer eylesin. Müslüman ülkeleri nasıl fethettin komutanlar varsa Allah-u Teala o komutanı bize de nasip etsin. O sancağı taşımayı bize de nasip eylesin. Allah bizi bu gaflet uykusunda uyandırsın. Bu siyasi sempatiliği bırakıp da dini İslam muhabbeti koysun. Bu parti, bu parti, şu parti, bu parti değil, değil de Allah ve Resulünü kendimize dert edelim. Bu televizyon kanalı kötü de bu televizyon kanalı iyi deme, demektense Allah'ın sünnetleri, Allah'ın Resulü'nün sünnetleri demeyi nasip eylesin.
Ama şu parti giderse bu parti gelirse biz mahvoluruz. Senin rızkını veren Allah ise seni Yahudi ve Hristiyanlar arasında Müslüman olarak yetiştirir. Ama senin imanında, itikadında bozukluk varsa Müslümanların içine girsen dahi Yahudi gibi yaşarsın. Bu kalple ilgili. Bu kalple alakalı. Bu senin itikadınla, imanınla alakalı. Cumhuriyeti ilk yıllarına tut, halifeliğin ortadan kaldırmasına tut, bugüne kadar nasıl dini İslam geldi? Nasıl bunca meşayihler geldi? Hangisi ne oldu? Allah dini İslam'da bir öldürene bin verir. Birden bizden bir Müslümandan bir ölürsek bin diriliriz. Bir Şeyhül İslam katledilirse, bir Şeyhül İslam şehit edilirse Allah onun ardından on bin tane Şeyhül İslam çıkartır. Allah'ın vaadi tamdır. Allah'ın vaadi mutlak ve mutlak haktır. Allah muhakkak nurunu tamamlayacaktır. Ya meşayihlerin sırtında, emeğinde ya da müşriklerin ve Yahudilerin sırtında. Ama Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah o nuru tamamlamakta bize de nasip eylesin. O Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın sancağın altında yürümeyi ve o sancağın altında kılıç kuşamayı, ata binmeyi bize de nasip eylesin. Ama ve lakin gaflet uykusundayız, geçim sıkıntısındayız, dünya telaşındayız, evladı yetiştirme tarz derdindeyiz, hanımı mutlu etme derdindeyiz. Yok onun bileziği yok, yok onun kolyesi yok, yok onun makyajı yok, yok şunun ayakkabısı yok, onun eteği yok derdine düşmüşüz. Veya o daracık giyecek pantolonu yok, onu, onu derdine düşmüşüz. Ve geliyoruz ki biz diyoruz ki dini İslam. Allah hakkıyla, Allahu Teala hakkıyla şu İslam şuurunu kalbimize nakşeylesin. Allah hakkıyla şu İslam dini bizim sırtımızda verip ona o dini İslam'a hizmet edenlerden eylesin. Dünya menfaati gözetmeksizin, dünya çıkarını gözetmeksizin, fetvalarını ve bazı konuları para karşılığı satmaksızın, sadece Allah'ın rızasını kazanmak ve Allah'ın rızasını gözetlemek maksadıyla bu dini İslam'ı hizmetçi eylesin bizi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetim ve evladım diyenlerden eylesin bizi. Uyanmanın vakti.
Adama bakıyorsun, adamı zahirde alimdir. Sosyal medyada siyasetçi. Yalnız başta kaldı mı fasık. Nasıl oluyor bu iş ya? Sen siyasetçi misin kardeşim? Sen din, Şeyhülislam mısın kardeşim? Sen hoca mısın kardeşim? Sen nesin? Bir kendimize gelelim. Allah hakkı için kendimize gelelim. Yani bir tasavvufi olarak insan kendi tasavvuftaki kardeşiyle konuşamıyor ya. Hemen siyasete giriyor. Hemen bu kanala, bu futbola, bu takıma giriyor. Allah kötü sözleri duymaktan bizi muhafaza eylesin. Kötü kelimeleri dilimizden çıkarmayı nasip eylemesin. Haram lokmayı da boğazımıza geçirmesin. Eğer bir insan haram lokma yediyse o insanda siyasette var, o insanda dinde var, o insanda münkirlikte var, o insanda münafıklıkta var, o insanda alimlikte var, o insanlarda her şey var. Çünkü cahilin bilmediği hiçbir şey yok. Her şey biliyor. Sadece ve sadece haddini bilmiyor. Allah bizi cahillik topluluklardan eylemesin. Allah bizi cahillerle zıt bir yolda gitmeyi nasip eylesin. Onlar sol, solda gidiyorsa Ya Rabbi bizi sağdan götür. Ya Rabbi onlar karşıdan geliyorsa bizim yönümüzü değiştir. Çünkü cahille muhabbet etmek kadar kötü hiçbir şey yoktur. Cahille sohbet etmek kadar kötü hiçbir şey yoktur. Çünkü onların kalbinde Allah sevgisi yok. Onların kalbinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbeti yok. Onların kalbinde meşayih ve şeyhlere olan sevgi ve muhabbeti yok. Sadece her şey görünüştür. Allah bizi onların şerrinden muhafaza eylesin. İnşallah Rahman. Eğer Allah için biz birbirimizi seviyorsak Allah da bizi birbirimizi sevdiğimiz için sever. Ama biz birbirimizi çıkarlarını menfaat, menfaat karşılığında ortaya çıkartırsak Allah da ahirette, kıyamette bizim günahlarımızı ala ayn, açık ve net olarak millete gösterecektir. O zaman senin yüzünün kızaracağı gündür. O zaman ateşten ter dökeceğin gündür. O zaman etlerinin eridiği, kemiğe büründüğü hal olacaktır. O zaman göreceksin ki ne halde olduğunu.
Ama insanlar gidip de mezar taşlarına kendi ismini yazdırır. İşe enteresan yani. Mezar taşları kendinin ismini yazdırır. Alta bir Fatiha okuması için bir söz söyler. Ama oysa ki o yeryüzünde yaşadığı sürece Fatiha'nın ne manaya geldiğini bilmez. Yani sembolik olarak kullanıyoruz. Çünkü zahirde biz gerçekten Allah'ı sevmiş olsaydık o mezar taşı olmasa dahi insanlar senin üzerine Fatiha okurdu. Bugün Cennetul Baki'de o kadar ashab-ı ikram var. Cennetul Baki'de o kadar ashab-ı ikram var. Hiçbirini taşın üzerinde onun ismi yazılmaz. Ama ümmeti Muhammed olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a selat selam ettiğimiz gibi onu hesabına da ediyoruz. Doğru mu?
Doğru Seydim.
Niye? Çünkü eser bıraktılar. Çünkü Allah ve Resulünü sevdiler. Canlarını, mallarını, ruhlarını, kalplerini, her şeyini Allah'a adadılar. İşte biz de böyle bir eser bırakalım ki mezar taşımızda isimler değil, gönül aynasında isimlerimiz yazılsın. Gönülden bize Fatiha okusunlar. Mezar taşında görüp de okumasınlar.
Doğru söylüyorsun.
Eğer Allah ve Resulünü seversen, Allah dostlarını seversen, onlar da seni severse zaten olay kapanmış olur. Sen ölsen leş ölür, ruhun ebed kalır. İnşallah Rahman, bugünlük sohbetimiz bu kadar. Sizi emanetleri zayi etmeyin Allah Azze ve Celle emanet ediyorum. Allah-u Teala bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine bizim günahlarımızı af ile mağfiret eylesin ve bizi günahlardan bertaraf eylesin. Bizi sırat-ül mustakimden daim gidenlerden eylesin ve sırat, sıratı şimşek gibi geçenlerden eylesin. Bizi kıyamette şu gözlerimizi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeyi nasip eylesin inşallah Rahman.
Amin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. İlâ ruhi Seyyidina Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, İlâ ruhi Seyyidina Ehli Beyti Tayyibin ve Tahirin, Ashab-ı Güzin ve ila ruhi Şeyh Şeyh Abdülkadir Ceylani, Seyyid Ahmed Rifai, Seyyidina İbrahim Desuki, Seyyid Ahmed el-Bedevi, İlâ ruhi Şeyh ve Habibu Kalbi Şeyh Mustafa Sebsebi. El-Fatiha. Amin, amin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ağzınıza yüreğinize sağlık Seydim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah senden de razı olsun.